Şimşek ve gök gürültüsündeki mucizeler. Kur'an'daki surelerden biri olan Ra'd suresinin anlamı gök gürültüsüdür. Allah bu surede şimşeğin çakmasıyla oluşan gök gürültüsünün kendisini tesbih ettiğini şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırız. Gök gürültüsü onu hamd ile, melekler de ona olan korkularından tesbih ederler. Yılda düşen 3 milyar yıldırım, saatte 96 bin kilometre hızla hareket eden ve 30 bin santigrat ısı açığa çıkaran muazzam bir enerji kaynağıdır ve Yüce Allah'ın var ettiği en görkemli atmosfer olaylarından biridir. Niçin gök gürler? Şimşek veya yıldırım, etraflarındaki havayı saniyenin milyonda biri kadar bir sürede 30 bin dereceye kadar ısıtırlar. Isınan bu hava aniden genleşir. Normal atmosfer basıncının neredeyse 100 katı bir basınçla ses hızından çok hızlı ses dalgaları yayar. Bu da kulağımıza bir tür patlama sesi olarak ulaşır. Bu patlama sesi gök gürlemesi olarak adlandırılır. Şimşek ise sağanak yağmurda atmosferdeki elektriğin boşalması esnasında oluşan parlak ışıktır. Bulutla bulut arasında olan elektriksel deşarja şimşek, bulutla toprak arasındaki elektriksel deşarja ise yıldırım denir. Şimşekteki muhteşem özellikler. Her saniye dünyada 100 şimşek çakar. Şimşek çakması toplam yarım saniye kadar sürer. Tek bir şimşeğin yaydığı enerji dahi Amerika'daki tüm elektrik santrallerinin ürettiği enerjiden daha fazladır. Bir şimşek çakışı 3 aydan daha fazla bir zaman için 100 wattlık bir ampulü yakabilir. Bir şimşeğin yere temas noktasında hava 25.000 dereceye kadar ısınır. Şimşeğin hızı saniyede 150.000 kilometredir. Şimşek, yeryüzünü kaplayan bitki örtüsünün yaşamını devam ettirebilmesi için önemli olan nitrojen molekülünü üretir. Ortalama şimşek çakması 20.000 amper elektriksel güç içerir. Oysa bir kaynakçı, çeliği kaynakla birleştirmek için yalnızca 250 ila 400 amper kullanır. Şimşek saniyede 150.000 kilometre, yani neredeyse yarı ışık hızıyla hareket eder ve sesten 100.000 kat daha hızlıdır. Şimşeğin yaydığı ışık, 10 milyon adet 100 wattlık ampulün yaydığı ışıktan daha fazla aydınlık verir. Örneklendirmek gerekirse İstanbul'daki her evde sadece bir ampul yansa, çakan tek bir şimşek etrafı bunlardan daha fazla aydınlatır. Allah, Kur'an'da şimşeğin bu ihtişamlı parıltısını şöyle bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırız. Şimşeğin parıltısı neredeyse gözleri kamaştırıp götürüverecektir.
Şimşeğin oluşturduğu kanaldaki sıcaklık 10.000 derece kadardır. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Demiri eriten yüksek fırınlarda oluşan sıcaklık 1050 ila 1100 derece arasındadır. En küçük şimşeğin ürettiği sıcaklıksa bunun 10 katıdır. Yüce Allah, kapkaranlık bir gecede etrafı bir anda aydınlatan muazzam elektrik yüklü şimşekler ve bu şimşeklerin şiddetli sesiyle uyuyan kişileri bile uykusundan uyandıran gök gürültüsüyle insanlara zatının kadrini ve kuvvetini bir kez daha hatırlatır. Şeytandan Allah'a sığınırız. Size bir korku ve umut olarak şimşeği göstermesiyle, gökten su indirmek suretiyle, ölümünden sonra yeri onunla diriltmesi de onun ayetlerindendir.